Bütün bu hikaye bir, bir çok tehlikeli bir şey daha gösteriyor. Çok e, böyle hani Türkiye'nin pek alışık olmadığı bir şey. Sağ içi çatışmanın e, derinleşebileceğini gösteriyor. Çünkü denklemin iki tarafında da yalnızca işte millet İttifakı ve cumhur İttifakı tarafında değil. Cumhur ittifakının e, her parçalanmasında da e, çatışmacı yeni bir sağ grup ekleniyor. Yani bölünme çatışarak oluyor ciddi e, şiddet potansiyeli içererek oluyor. Hal böyleyken durumun e, pek parlak olmadığını söylemem lazım. Yani çatışmanın ya da hesaplaşmanın e, bu koz bölüşümünün sağ içinde e, olması, bunun hani kardeş kavgası gibi diyeyim, yeni bir kardeş kavgası, e, bunun bir miktar kuralsız olacağını da gösteriyor. Çünkü herkes birbirinin zayıf noktasını ötekilerin bildiklerinden daha fazla biliyor.